Çok kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli izleyenler, Azerbaycan'dan Türkiye'ye karşı muhteşem bir destek geldi. Anavatan Türkiye'yi hiçbir zaman gazsız bırakmayacağız desteğinde bulundular. Can Azerbaycan'dan elimize ulaşan bir son dakika bilgisine göre İran devleti doğalgazı kara kışın ortasında arıza bahanesiyle kestiği bir zamanda kardeş ülke Azerbaycan'dan gelen açıklama yürekleri ısıttı. Azerbaycan Parlamentosu Doğal Kaynaklar Başkanı yaptığı açıklamasında Azerbaycan varken kardeş Türkiye enerji sıkıntısı çekmeyecektir. Enerji güvenliği Türkiye-Azerbaycan ilişkisinin en önemli temellerinden birisidir. Bütün enerji kaynaklarımız kardeş Türkiye'nin ihtiyaçlarına amadedir diyerek konuştu. Değerli izleyenler, İran bildiğiniz gibi Türkiye'ye karşı alçak bir hamle yaparak bütün doğalgazı kesmişti. Türkiye bu zor durumdayken kardeş Azerbaycan yardım eli uzattı. Azerbaycan'dan yapılan açıklamada İran'ın yaptığı bu hainliğe karşı Azerbaycan'ın sessiz kalmayacağını, bu kış ortasında Türkiye'ye karşı bütün gazların feda olduğunu ifade etti. Değerli izleyenler, işte gördüğünüz gibi bizim kardeşliğimiz böyledir. Bizler Türkiye olarak Karabağ'a girdiğimizde sizin Karabağ'da ne işiniz var diyenlere karşı işte en güzel cevabımız budur. Şimdi biz de diyoruz ki eğer ki madem öyle Azerbaycan'ın şu anda bize gaz vermesiyle ne alakası var? Çünkü bizler kardeşiz. Bizler geçmişte olduğu gibi şimdi de gelecekte de kardeş olmaya devam edeceğiz. Kıymetli izleyenler, ilerleyen saatlerimizde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.